7-28 2 yıllık toplu sözleşmede
Kıymetli kamu çalışanları, sevgili vatandaşlarımız. Bugün burada yalnızca kendi geleceğimiz için değil, 4 milyon kamu çalışanı, 2,5 milyon emekli ve aileleriyle birlikte 25 milyon insanımızın onurlu bir yaşam mücadelesi için toplandık. Bizler emeğin, alnın terinin ve kamu hizmetlerinin temsilcileriyiz. Hak aramak için buradayız. Hakkımızı almak için buradayız. Adalet için buradayız. 8. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde kamu işveren tarafı bize ne teklif etti? 2026 yılı için taban aylığa 1000 lira, ek olarak %10 artı %6, 2027 yılı için %4 artı %4. Soruyorum size, bu oranlar mutfakta kaynayan tencerenin derdine derman olur mu? Çarşıda, pazarda, markette hızla artan fiyatlara karşı bir anlam ifade eder mi? Kiraların maaşları aştığı bir ülkede memura, emekliye nefes aldırır mı? Elbette ki hayır. Bu nedenle biz de bu teklife hayır diyoruz. Bu teklif ne memurun ne emeklinin sofrasına çare olur ne de yarasına merhem. Bu teklif milyonların alın terini yok sayan bir tekliftir. O yüzden biz bu teklifi reddettik. Bugün de meydanlarda yüksek sesle reddediyoruz. Canla başla fedakarca görevini eksiksiz yerine getiren, memleketin dört bir yanında devletini onurla temsil eden kamu çalışanlarıyız. Ancak bu ülkenin yükünü sırtlayan memurlar hak ettiği ücreti alamıyor. Emeğimizin karşılığını alamadığımız için buradayız. Hakkımızı almak için buradayız. O halde buradan açık ve net söylüyoruz. Kamu işvereni gerçekleşen enflasyonu, büyüme oranlarını, refah payını, artan yaşam maliyetlerini ve geçmiş kayıplarımızı dikkate alarak yeni, gerçekçi ve kabul edilebilir bir teklif getirmelidir. Bunu yapmazsanız önümüzdeki 2 yılda memur ve emekliler geçinme acziyetine düşecek. Ülkemizin en nitelikli insan gücü çaresizlik içinde bırakılacaktır. Yemek ücreti gibi sosyal haklarda somut adımlar atılmalıdır.
Maaşlar hayali tahminlere göre değil, markette, pazarda, kirada yaşadığımız gerçeğe göre belirlenmelidir. Bize masa başı rakamı değil, alın terimizin karşılığı olan rakam gerekiyor. Bu sadece memurun değil, tüm milletin mücadelesidir. Biz buradayız. Hakkımızı almakta kararlıyız. Akaryakıta gelen zamlar, vergilerdeki ve cezalardaki artışlar, markette, pazarda uçan fiyatlar, zorunlu tüketim mallarındaki fahiş artışlar. Hepsi açıklanan enflasyonun çok üzerinde. Kiralar memur maaşlarını ezmiş, geçmiş durumda. Büyük şehirlerde ve kıyı bölgelerinde memur barınamıyor, görev yerleri boş kalıyor. Çünkü maaş ile kira yarışılamaz hale geldi. Daha dün öğrenci servislerine %30 zam yapıldı. Harcamalar katmer katmer artarken maaşlar dirhem dirhem bile artmıyor. Bir gerçeğin altını özellikle çiziyoruz. Memur ve emekli maaşları bugün insanca yaşamaya yetmiyor. Maaşlar her ay eriyor. Emeklilerimiz temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor. İlave ek ödeme emekli maaşlarına yansıtılmazsa bu mağduriyet önümüzdeki 2 yılda daha da artacak. Yoksulluk hem çalışanın hem de emeklinin kaçınılmaz kaderi haline gelecek. Kamuda aynı işi yapan, benzer eğitim düzeyine sahip ama farklı statüde çalışanlar arasında uçurumlar var. Getirilen bu teklif bu adaletsizliği gidermiyor.
İnsanca!
Bu mudur adalet? Bu mudur çalışma barışı? Biz adalet istiyoruz. Biz hakkaniyet istiyoruz. Biz yangınlarla savaşan, hayatını tehlikeye atan ormancımızın, şehirlerimizin düzenini ve altyapısını ayakta tutan yerel hizmet emekçimizin, ülkemizin yollarını, köprülerini, tünellerini inşa eden imar ve ulaştırma çalışanımızın, barajlarımızı, fabrikalarımızı işleten, evlerimize ışık ve enerji taşıyan enerji personelimizin, toplumsal manevi değerlerimizi yaşatan diyanet görevlimizin, tarihimize, kültürümüze, sanatımıza sahip çıkan kültür ve sanat emekçimizin, tüm iletişimimizi sağlayan haberleşme çalışanımızın, kamu hizmetlerini yürüten büro personelimizin, sağlığımızı korumak için gece gündüz fedakarca çalışan sağlık personelimizin, Geleceğimizi şekillendiren, yarınlarımızı inşa eden eğitim neferlerimizin kaygısız, huzurlu, güvenli bir çalışma hayatına kavuşmasını istiyoruz. Biz Türk ve Türkiye misyonuna yakışan bir kamu düzeni istiyoruz. Bu yüzden 2026 yılı için %88.6, 2027 yılı için %45.2 oranında zam talebimizi masaya koyduk.
Memuruz, haklıyız, hakkımızı
Gelen hayattan kopuk, enflasyon hedefine sıkışmış, masa başında hesaplanmış bir teklif oldu. Aile yanındayız. Peki aileye destek verecek tek bir düzenleme var mı? Reel artış istedik, refah payı var mı? Geçmiş kayıplarımızın telafisini talep ettik, telafi var mı? 3600 ek gösterge sözü verildi, çözüm var mı? Vergide adalet dedik, yük hafifledi mi? Emekliye iyileştirme istedik, karşılık var mı? Bayram ikramiyesi dedik, duyan var mı? Yardımcı hizmetlerin sorunları çözülsün dedik, gören var mı? Bugün ülke genelinde iş bırakma eylemindeyiz. Hizmet üretmiyor, üretimden gelen gücümüzü kullanıyoruz. Aldığımız karara uyarak memurun gücünü hatırlatan, hakkı ve alın teri için omuz omuza mücadelemize destek veren tüm kamu çalışanlarına, yaptığımız bu anlamlı eyleme sabır ve anlayış gösteren, bize yürekten destek olan vatandaşlarımıza en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Mücadelemiz memurun ortak mücadelesidir. Kazandığımız her hak hepimizin ortak zaferidir.